Çok beklediğiniz Asya Map bugün sizlerle arkadaşlar. Yorumlara çok yazdınız Asya Map'i paylaşır mısınız diye. Ben de bugün bu videoyu çekip sizlere sunmak istedim. Tabi Asya Map'le bitmiyor. Resimde görmüş olduğunuz R dört yüz kırk Scania aracımızda bugün sizlere sunuyorum değerli dostlar. Gelin modların detaylarına videomuzda bakalım. Sevgili dostlar, tekrar tekrar hoş geldiniz. Merhabalar. Videomuza geçmeden önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. Ben daha önceki videolarımda önce haritanın kurulumunu anlatırdım. Daha sonra haritayı biraz tanıtırdım oyuna girerek. Bugün tam tersini yapacağız. Bugün önce oyunu oynayacağım. Videonun sonunda da haritayı nasıl kuracağımızı sizlere göstereceğim. Dilerseniz şimdi oyunumuza geçelim. Evet, inceden inceden yolumuza koyulalım. Önce bir arabayı şöyle bir gezelim, görelim. Arabamız güzel bir araba arkadaşlar. İçerisinde çeşitli modifiye seçenekleri var. Görüntü skin paketi var. İçerisinde ona yakın bir skin var. İstediğiniz skin'i seçebiliyorsunuz. Aracın içine gelirsek aracın içi de bu şekilde deri döşemeler, kaplamalar, işte direksiyon falan filan feşfeken, fazla uzatmayalım ya. Hadi bakalım, bismillah. Çıktık yola. Araç altı vites seçeneği yok araçta. on iki vites sadece. İlgi çekici bir araç olduğu için paylaşıyorum arkadaşlar. Bu haritayı yorumlarda çok istediniz. Asya Map'i paylaşır mısınız diye. Ben de çekme gereği duydum. Harita güzel bir harita ama biraz ufak geldi bana. Yeni profil açmadan e, kuracaksınız haritayı. Zaten biraz sonra kurulumda da göstereceğim nasıl kuracağınızı. Ama yeni profil açmanıza gerek yok. Ufak bir harita arkadaşlar.
Da ekleyebileceğim şeyler, daha önce ben bu haritanın videosunu çekmiştim aslına bakarsanız ama indirme linklerini kaybettiğim için paylaşamamıştım. Bugün linkleri tekrar buldum. Yeni bir video çekiyorum. Bu arada First Back'i kapatmamışım. Direksiyonum çok titriyor. Hiç sevmediğim bir olay bu benim. Onu bir değiştirecek, değiştirsek aslında fena olmaz. Şu an belki gürültüsü de geliyordur sizlere. Ultra zoom da ekliyoruz arkadaşlar. Birazdan yükü bıraktığımızda göstereceğim ne demek istediğimi. Aracı nereden alacağımızı falan da göstereceğim tabii ki de. yüz altmış beş kilometre kadar bir yolumuz var. Bakalım, ben hiç gezmedim haritayı. Sıfır kamerasıyla bile gezmedim. İlk defa bu yolu sizlerle beraber deneyimliyorum. Haritayı ilk defa deneyimliyorum. Daha önceki oynadığımda, daha doğrusu az önce söylediğim, daha önce videosunu çektim demiştim ya, onda bile e, haritayı gezmemiştim. Hızlı hızlı hemen videosunu çekip geçmiştim. Yani bugün ilk defa sizlerle beraber oynuyorum. Yolları güzel şimdilik. Yani her yeri tabii ki de bu şekilde değildir ama buraları gayet hoşmuş. Bu arada yolda, bu yolda niye trafik yok onu da bilmiyorum. Tabii her yeri böyle değil. Şehir içlerinde trafik var. Burası biraz böyle şey yol olduğu için, arazi yolu olduğu için herhalde ondan olsa gerek, gerek e, trafik yok burada. bir nokta üç gigabaytlık bir dosyası vardı yanlış hatırlamıyorsam. Biraz sonra yine bakarız ama sanıyorum o kadardı. Detaylarına tabii kurulumda geçeceğiz.
Güzel yolları var. Ulan bir de trafik olsaymış daha iyi olacakmış ya. Direksiyonum da çok sert. Araba dönmüyor. Araba dönmüyor. Dayı ne yaptınız? Uçurum haberi mi uçtu ya? Allah etmeye vallahi gelmiş geçmiş olsun. Polis orada aşağıya doğru sanki birine bir derdi vardı anlatıyormuş gibi bir şeyler anlatıyordu. İnşallah kaza bela yoktur yani. Yürü abi. Yürü abi. Ağır ol bizim oğlan. Sağ üstteki aynamı aslında kapatsam fena olmaz. Dehde. Oh, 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 oh. Sakin ol Mike. Sakin ol dostum.
Değişik yolları varmış. Ya buraya kadar hoşnut kaldım. Bu ne ya? Haritanın her yerinde polis var ya. Hop. Ne oluyor lan? Ben sonuçta sonunda trafiği görebildim. Bir an koca haritada tek başıma oynuyor gibi hissettim kendimi yahu. Güzel yollar. Güzel yollar. Keşke bütün harita böyle virajlı olabilse. Yalnız biraz yavaş. Biraz yavaş. Kazaya gelmek istemiyorum. Şuraya bir iki tane koyun moyun çoban moban koyarlarmış daha iyi olurmuş ya. Aman abi. Aman demin göklere çıktık. Aynı şeyi karşılaşmak istemiyorum aynı şeyle. Dehde dostum. Yürü bizim oğlan. Demin tırı mırı gördük, trafik gördük dedik ama hala bir şey yok ya. Bir gariplik var bu işte. Yani trafik seviyem de açık benim.
Ops, yavaşla abi. Ülke değiştirdik sanırım. Haritada bir bayrak resmi çıktı ama yabancı bir yazı yazdığı için okuyamadım ne olduğunu, nereye geldiğimizi, hangi ülkeye geçtiğimizi. yirmi dokuz kilometre. Dur lan, dur lan, dur lan, dur lan, dur lan. Çok hızlı girdim ya. Vallahi şarampole gidiyorduk. Bitti gari. dokuz kilometre kaldı. yedi kilometre. Ağır ol abi. Ağır ol, ağır ol, ağır ol, ağır ol. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Evet, sıra bizde. Çıkabiliriz. Dayı işledin.
Trafiği gördüm valla, sevindim ya. İnanın sevindim valla. Sakin. Teyzeoğlu dur bakayım, ben şuradan geçeyim. Kusura kalma gari. Yürü oğlum. Ya kaldırımda ne işimiz var? Şuradan yürü ya. Evet, seferimiz bitmek üzere dostlar. Şurada bir şirketimiz var, oraya gireceğiz. Evet, sinyalimizi verelim. Ağır ol dostum. Gel böyle abi. Dur, burada değil. Az bir şey geri gel dostum. Evet, okey. sıfır T P. Sonuçları göster. Hemen haritamızı göstereyim arkadaşlar size. Haritamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi E T S'nin kendi haritası burada. Ee, bizim Asya haritamız burada. Bir de buradan gördüğünüz gibi kesik kesik bir çizgi çıkıyor. Orası da Japonya tarafı mı neresi bilmiyorum. Yabancı yazıyor burada isimler. Veya Dorasan neredeyse orası artık bilmiyorum. Bir de aşağıda burada şu kadarcık bir bölgemiz var. Başka bir bölge yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir çizgi yok. Bir de işte bizim e, Avrupa kısmına açılan e, deniz yolu var buradan. Buradan buraya bağlanıyorsunuz. Hemen aracı göstereyim size değerli dostlar. Çekici galerilerine giriyoruz. Scania bayinde çıkmayabilir araç. Çekici galerilerine geldiğimizde mod bayisine erişim var burada. Buna bastığımız zaman gördüğünüz gibi aracımız çıktı. Özelleştirip dilediğimiz gibi modifiye edebiliyoruz. Çok fazla modifiye seçeneği yok. Onu belirtmek istiyorum.
Ancak bir iki skin kaplama var. Aracın kaplaması. Benim en çok hoşuma giden bu kaplama olduğu için bunu seçmiştim. Onun dışında bir iki ufak parça daha ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında araçta değişiklik yapamıyorsunuz değerli dostlar. Hemen şimdi nasıl kurulduğuna geçelim haritanın. Öncelikle şuradan bir çıkayım, ana menüye e, döneyim. Mevcut profilden çıkmak istedi. Şöyle yapalım bir saniye. Şöyle yapalım. Tamam, evet. Şimdi değerli dostlar, size üç tane link bırakacağım. Birisi haritanın linki, birisi e, haritanın üzerinde istediğiniz gibi zoom yapabilme e, modunun linki, birisi de aracın linki. Haritanın linkine girdiğiniz zaman böyle bir sayfa çıkacak karşınıza. Bu sayfada aşağı indiğinizde bakın aşağıda mavi mor yazan bir yazı e, var böyle. Bunun en başındaki yavaş indirme varlıklara tıklıyorsunuz. Buna birinci part iniyor. Bu yavaş indirme modeller, buna tıklıyorsunuz. iki, üç, dört tane gördüğünüz gibi hepsinin başında yavaş indirme yazıyor. Bunları indirdikten sonra daha sonrasında araç modumuza geldik. Araç modunun linkine tıkladığınız zaman da böyle bir sayfa çıkacak karşısına. Şuradaki gördüğünüz linke tıkladıktan sonra inmeye başlayacak bu da. Bunu da yaptığımız zaman Ultra Zoom modu. Bu da haritada az önce dediğim gibi istediğiniz gibi zoom yapıp geriye çekebilme şansına erişiyorsunuz. Bunu da indirmenizi tavsiye ediyorum. Ücretsiz indirine bastığınız zaman zaten burada indirme bağlantısı oluşturun çıkıyor. Ona bastığınız zaman mod inmeye başlıyor. Evet, buralarla işimiz bitti. Hemen indirilenler klasörüne geliyorum değerli dostlar. Buraya hemen bir klasör açayım ben şu şekilde. Hatta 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 bir, iki, üç, dört şunlar şey modumuz. Şu geri kalan modları bir sileyim. Sizin de kafanız karışmasınız, karışmasın. Gördüğünüz gibi haritanın dört tane dosyası var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Bu dosyaları tuttuk. Yeni klasöre tık attık, gönderdik. Bir tane kalmış, onu da attık. Ultra Zoom'u açtım. Ultra Zoom'u açmadım. Açmayalım. Bu Ultra Zoom'u tutup direkt bu şekilde içini açmadan yeni klasörün içine atıyoruz. Daha sonrasında Scania e, aracımız var burada. Gördüğünüz gibi bu aracı, bu modu açacaksınız değerli dostlar. İçerisinde böyle bir klasör çıktı. Bunun da içine giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iki tane S C S dosyası var. Bu dosyaları oluşturduğumuz yeni klasörün içine atıyoruz. Çıkarıyor şu an. Çıkarma işlemi bitti. Bakın gördüğünüz üstte For Skins diye bir klasör daha var. Bunun içine de girdiğimiz zaman üzerinde bakın böyle S C S yazan dosya var. Scania R dört yüz kırk S C S yazıyor. Başında Example Skin yazıyor. Bu dosyayı da tutup yeni klasörün içine attık. Daha sonrasında burayla da herhangi bir işimiz kalmadı. Kapattık. Bu yeni klasörün içine girdik değerli dostlar. Bakın böyle bu kadar.
bir dosyamız oldu. Toplamda iki gigabayt, iki nokta otuz yedi gigabayt yapıyor. otuz yedi değil, dikkat edin, iki gigabayt üç yüz yetmiş megabayt yapar bu. Haritanın dosyalarına bakalım sadece. Haritanın dosyaları da bir seksen dokuz, aşağı yukarı iki gigabaytlık bir dosyası var değerli dostlar. Bunların hepsini kopyalıyoruz. Sırasıyla belgelerim Euro Truck Simulator iki mod klasörü buraya yapıştırıyoruz. Ben de aynı dosyalar olduğu için yapıştırmıyorum. Siz buraya yapıştırıyorsunuz bunu değerli dostlar. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu haritanın çalışabilmesi için yedi tane harita D L C'lerine, yani bütün harita D L C'lerine sahip olmanız gerekiyor. Eğer sahip değilseniz bu harita açılmayacaktır. Oyundan atacaktır. Veya o harita açılır, bir yere kadar oynarsınız, oyundan atar. Çünkü D L C eksikliğiniz var. Değerli dostlar, bu harita D L C'lerini tek tek saymak gerekirse Iberia bir, Road to Black Sea iki, Beyond the Baltic Sea üç, İtalya dört, Fransa beş, İskandinavya altı, Going East yedi. Bu yedi D L C'nin yedi tanesi sizde olmak zorunda, yoksa harita çalışmayacaktır arkadaşlar. Mod dosyalarımızı mod klasörüne attık. Şimdi oyuna geldik değerli dostlar. Şimdi değerli dostlar, normalde bu haritayı istediğiniz profilin üzerine kurmanız gerekiyor. Yani yeni bir profil oluşturmanıza gerek yok. Ama ben garanticiyim. Garanti işi seviyorum. O yüzden yeni bir profil oluşturuyorum. Bence siz de bu şekilde yaparsanız daha mantıklı, daha güzel olur. Hemen aşağıda profilleri yönet diyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında yeni profil diyoruz arkadaşlar. İşte profilimize bir isim verelim. Şöyle yapalım. Evet, ismimizi verdik. Resmimizi seçtik, avatarımızı, tırımızı ve şirket logomuzu seçtik. Şirket ismimizi verdik. Hemen üstteki gördüğünüz gibi sol üstteki mod yöneticisine giriyoruz. Aracımızın modları bunlar arkadaşlar. bir, iki, bir de şu mod var ama bu modu ben kullanmadım. Kabin içi aksesuar modu bu arkadaşlar. Kabinin içine, yani tırınızın içine çeşitli aksesuarlar ekleyebiliyorsunuz. Biraz fazla kasma yaptığım için ben tercih etmedim. Araçla beraber geliyor bu. Kullanmak isterseniz siz bu modu aktif edin. Daha sonrasında kullanmak istediğiniz başka modlar varsa bunları da şu aktif ediyorsunuz. Üzerine haritayı aktif edeceğiz. Harita en üstte olacak arkadaşlar her zaman. Evet, Türkmenbaşı Valencia aktif ettik değerli dostlar. Road to Asia by Terra Maps yazıyor. Bunu aktif ettik. Daha sonrasında Models var. Bakın Road to Asia Models var. En üstte de Road to Asia Assets dosyası var. Bunu aktif ediyoruz. Ve en tepeye Ultra Zoom Map by yazıyor. Bunu aktif ediyoruz. Sıralamamız gördüğünüz gibi bu şekilde olacak değerli dostlar. Değişiklikleri onayla diyoruz. Daha sonrasında bir açılsın sayfamız.
Özür dilerim. Daha sonrasında Steam Cloud kullan seçeneğini buradan iptal ediyoruz ve oluştur dediğimizde haritamız açılacaktır değerli dostlar. Haritayı az önce gösterdim. Aracı az önce gösterdim. Bugünlük benden bu kadar. Keyifli bir oyun oynamanızı diliyorum. Videoyu beğendiyseniz alttan beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve ufacık da bir yorum bırakmayı bana çok görmeyin değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.